2016 yılının Kasım ayında Myanmar'ın Yangon Havalimanı'nda Sai Jenza adındaki bir adam dikkat çekmeden ilerlemeye çalışıyordu. Yüzündeki gerginlik ne kadar saklamaya çalışsa da adımlarına yansıyordu. Tayvan'a giden uçağına binmesine saniyeler kala havaalanı güvenliği Sai'yi durdurdu. Rutin bir arama gibi başlayan süreç bacaklarına bantlanmış uyuşturucu paketleri bulununca kabusa dönüştü. O an Sai'nin planı çökerken çok daha büyük bir hikayenin de kapısı aralandı. Sai Jenza basit bir kurye gibi görünüyordu ama gerçek çok daha derindi. Çünkü asıl bomba vücudundan değil cebinde taşıdığı iki telefondan patlayacaktı. Uyuşturucuyla mücadele ekipleri cihazları incelediğinde karşılarına adeta karanlık dünyanın arşivi çıktı. Mesajlar, aramalar, fotoğraflar ve sayısız sosyal medya konuşması. Sanki yıllardır gizlice dönen dev bir mekanizmanın tüm dişlileri bu telefonlarda saklıydı. Ve bu veri yığınının arasında bir yüz özellikle dikkat çekti. Farklı ülkelerde yapılan operasyonlarda defalarca izine rastlanan bir adam. Tse. Chi Lop. Gerçekçi olmak gerekirsek o dönem çok az kişi onun adını biliyordu. Ancak perde arkasında Pablo Escobar ve El Chapo'nun birleşse bile erişemeyeceği kadar büyük bir imparatorluğu yönetiyordu. Gelirleri McDonald's'tan Starbucks'a kadar dev küresel şirketleri geride bırakacak kadar büyüktü. Dünya çapında işleyen, görünmez sınırları olan bir suç ağı ve merkezinde tek bir adam. Sai Jenza'nın telefonlarından çıkan bilgiler yıllardır izlenen bu gölge baronun nihayet görünür olmasını sağladı. Bu keşif uluslararası güvenlik birimlerini şimşek hızında harekete geçirdi. Ülkeler arası istihbarat paylaşımı başladı, operasyon planları güncellendi ve tek bir hedef belirlendi. Dünyanın en çok aranan suçlusunu avlamak.
You need to be at top of your game to run a multi-billion dollar corporation. You need to be an incredibly talented individual.
Heads of Asian gangs are traditionally not flashy like some of the mob bosses that we've come to know.
But how could one man hold so much power? And why did it take so long for him to be caught?
We got him.
Australian Federal Police have helped capture one of the world's most wanted criminals, a drug kingpin whose $22 billion empire spans across Asia.
Tse. Chi Lop 1963 yılında Çin'in Guangdong eyaletinde dünyaya geldi. O dönem bölge kültür devriminin ağır etkileri altındaydı. Mao Zedong'un yürüttüğü bu dönem kapitalist unsurları ortadan kaldırarak Çin komünizmini korumaya hedefliyordu. Guangdong önemli bir liman kenti olmasına rağmen büyük değişiklikler yaşadı. Devrim geniş çaplı bir kaosa yol açmıştı. Okullar kapanmış, konuşanlar cezalandırılmış ve gençler Kızıl Muhafızlar adı verilen öğrenci temelli paramiliter harekete katılmıştı. İşte bu tür ortamlarda büyüyen TS istikrarsızlığın hakim olduğu bir dünyada hayatta kalmanın çoğu zaman zeka, uyum ve fırsatçılık gerektirdiğini deneyimledi. Bu deneyimler ileride dünyanın en büyük uyuşturucu baronu olarak tanımlanmasında önemli bir rol oynayacaktı.
TS 20'li yaşlarının ortasında Kanada'ya taşındı. Hong Kong'un Çin'e devredilmesinden önce ülkeyi terk eden birçok insan gibi o da nişanlısını ve ailesini yanına alarak Toronto'ya yerleşti. İlk yıllarında Fujifilm ve Kodak gibi şirketlerde çalışarak sıradan bir yaşam sürüyor gibi görünse de perde arkasında çok daha büyük bir şeyin temelini atıyordu. Kendisi Kanada'da bulunduğu süre içinde Big Circle Boys olarak bilinen uluslararası suç örgütü ile ilişki kurdu. BCB çetesi aslında Guangdong'da ortaya çıkmış, yıllar içinde küresel çapta genişlemişti. Ancak özellikle Kanada'da etkindi. Grup çoğunlukla dağınık bir yapıya sahipti. Bu durum üyelerin kendi başlarına hareket etmelerine ve çetenin bağlantı ve kaynaklarından yararlanmalarına olanak tanıyordu. Toronto o dönem Asya kökenli organize suçlar için bir merkez haline gelmişti. TSE bu ortamı kendi lehine kullanarak BCB içinde kısa sürede kendini kanıtladı. Örgüt başlangıçta Hong Kong'da banka ve mücevher soygunları gibi şiddet içeren suçlarıyla tanınıyordu. Fakat Kanada'da ayakta kalmak için yöntem değiştirmek zorundaydılar. Zaman geçtikçe çetenin değişmesi gerektiğini fark eden TSE, örgütü kredi kartı dolandırıcılığı, kimlik hırsızlığı ve insan kaçakçılığı gibi daha karlı ve daha sofistike suçlara yönlendirdi. Hong Kong dışında faaliyet göstermeye başladıkları bu ilk yıllarda diğer suç örgütleri Toronto'da küçük miktarlarda para yüzünden birbirlerini öldürürken BCB tamamen yeni bir düzen kurdu. Organize suça adeta endüstriyel bir yaklaşım getirdiler ve TSE bu dönüşümün en yenilikçi ismi haline geldi. Ve büyük çaplı eroin sevkiyatlarının potansiyelini fark ederek Kuzey Amerika'daki en etkileyici uyuşturucu nakil ağlarından birini kurmanın temelini attı. Operasyonları Tayland'dan gelen yüksek kaliteli eroin ithalatına dayanıyordu. Ürün diğer suç örgütlerinin halihazırda kullandığı güzergahlardan geçirilerek taşınıyordu. TSE bir çete savaşına sebep olmamak için Montreal merkezli Rizzuto adlı suç ailesine adamlarını göndererek onların operasyonlarına destek verdi. Rizzuto ailesi uyuşturucu ticareti, kara para aklama ve kiralık cinayetlerle bilinen büyük bir İtalyan-Kanadalı suç yapılanmasıydı. Bu destek karşılığında TSE'nin kendi sevkiyatlarında onların kontrol ettiği limanları kullanmasına izin verdiler. Bu ortaklık uyuşturucunun Montreal üzerinden sorunsuzca Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmesi için kritik bir hamleydi. TSE Rizzuto ailesiyle olduğu gibi başka çetelerle de ittifaklar kurarak zamanla ağını genişletti. O yıllarda deneyimi henüz sınırlıydı. Bu nedenle yöntemleri oldukça gelenekseldi. Ancak kaliteye önem veriyor ve maddeleri özellikle Tayland'dan tedarik ediyordu. O dönem Güneydoğu Asya dünyanın en saf ve talep gören maddesini üretiyordu ve Kuzey Amerika pazarında bunun değeri çok yüksekti. TSE piyasayı iyi okuyor ve talepleri karşılamaya kararlıydı. Tayland'dan Kuzey Amerika'ya taşıdığı sevkiyatlarda genellikle gümrük denetimlerinin daha gevşek olduğu ülkelerden geçen güzergahları tercih etti. Hem deniz hem karayollarını kullandı ve çoğu sevkiyatı özellikle deniz limanları üzerinden yürüttü. Uyuşturucu maddeler elektronik eşya ya da gıda gibi göze batmayan ürünlerin bulunduğu konteynerlerin içine gizleniyordu.
Bu yöntem paketin sıradan yükler arasında kaybolmasını sağlıyor ve yakalanma ihtimalini azaltıyordu. Zaman geçti ve Tse Asya'dan gelen uyuşturucuların ana tedarikçisi haline geldi. Ancak bir sıkıntı var ki uyuşturucu ticaretindeki başarı her zaman görünürlük getirir ve polis bir kez olsun adınızı duyarsa çoğu zaman başınıza dert açar. Bir süre sonra çok sayıda ülkenin kolluk kuvvetleri Tse Chilop'un eroin kaçakçılığının devasa ölçeğine dikkat etmeye başladı. Kuzey Amerika'ya artan uyuşturucu akışı alarm zillerini çaldırmıştı. FBI, Kanada Kraliyet Atlı Polisi ve Kanada'daki yerel polis birimleri TSE'nin yeni ağını izlemek için büyük bir işbirliği başlattı. Gizli ajanlar ve muhbirler TSE'nin operasyon ağına sızdı ve uyuşturucuları ülkeye nasıl getirdiğine dair bilgi toplamaya çalıştı. Bir süre sonra ve biraz da şans sayesinde görev gücü TSE'nin yasaklı madde tedarik zincirinin Güneydoğu Asya'ya kadar uzandığını tespit etti. Ayrıca muhbirlerden elde edilen istihbaratlar TSE'nin yüksek bir hareketliliğe sahip olduğunu ve operasyonları denetlemek için sık sık farklı Asya ülkelerine geçtiğini ortaya koyuyordu. TSE yetkililerden kaçmak için büyük çaba sarf etmiş olsa da kritik bir hata yapmıştı. Hong Kong'a gitmek. Bu bölge birçok Batı ülkesiyle güçlü iade anlaşmalarına sahipti. 1998 yılının Ağustos ayında görev gücünden alınan bilgiler sayesinde yerel yetkililer TSE'yi hızla gözaltına aldı. Tutuklanmasının ardından ABD'yi uyuşturucu madde ithal etmek suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Görev gücü aleyhine ezici deliller toplamıştı ve TSE bir anlaşma yaparak suçunu kabul etti ve 9 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 1998'den 2006'ya kadar hapiste geçirdiği yıllar onun için bir kayıp olmaktan çok, gelecekte kuracağı devasa uyuşturucu imparatorluğunun temelini atan bir dönem olmuştu. Çünkü içeride kurduğu bağlantılar, özellikle de Lee Chung-chak adındaki bir adam, hayatının en kritik ittifaklarından birine dönüştü. Lee Chung-chak birçok ülkeye uzanan kaçakçılık ağlarıyla tanınan deneyimli bir Hong Konglu kaçakçıydı. Hapishanede bir araya geldiklerinde önlerinde binlerce saat vardı. Strateji kurdular, deneyim paylaştılar ve dışarı çıktıklarında kuracakları yeni düzeni planladılar. Ortaya çıkardıkları fikir daha geniş, daha hızlı hareket eden ve riskleri minimuma indiren bir uluslararası üretim, dağıtım sistemi oluşturmaktı. 2006 yılında serbest kalan TSE ailesinin yaşadığı Toronto'ya döndü. Ancak artık bu şehrin ona dar geldiğini fark etti. Rizzuto suç ailesiyle olan bağlantılarının çoğu ya hapisteydi ya da kanlı hesaplaşmaların ortasında kalmıştı. Bu yüzden TSE cezaevindeki 8 yılında tanıştığı birçok kişiyle yeniden irtibat kurdu. Ve dediğim gibi bunların içinde Lee Chung-chak da vardı. Dışarı çıktığında dünya tam anlamıyla değişmişti. Hong Kong tamamen Çin yönetimine geri dönmüş, Çin ise Dünya Ticaret Örgütü'ne katılarak küresel ticarette yeni kapılar açmıştı. Ve en önemlisi pazar değişmişti.
Uyuşturucu madde talebi düşüyor, sentetik maddelerin kullanımı ise Asya'da patlama seviyesine yükseliyordu. Sadece Asya'daki talep Kuzey Amerika'nın yaklaşık 5 katıydı. Üstelik maliyet farkı da inanılmazdı. Bir ton eroin üretmek için binlerce çiftçi ve aylarca süren tarım çalışmaları gerekiyordu. Bir ton metamfetamin üretmek için ise yalnızca birkaç kişi ve küçük bir laboratuvar yeterliydi. Üretimde kullanılan kimyasallar da son derece ucuz ve Asya'da kolayca bulunabiliyordu. Bu nedenle sentetik maddeler neredeyse tamamen kar anlamına geliyordu. TSE bu tabloyu görünce fırsatın nerede olduğunu hemen anladı. Uyuşturucu dünyasının iş modelini tamamen değiştirebilecek yeni bir dönemin geldiğini fark etti. 2011 yılında Çin'e taşınması da bu yüzden stratejik bir hamleydi. Çünkü burası onu Myanmar, Laos, Tayland sınırında yer alan ve dünyada altın üçgen olarak bilinen o devasa üretim bölgesine çok daha yakın bir konuma getiriyordu. Altın Üçgen uzun yıllardır dünyanın en büyük yasa dışı üretim merkezlerinden biriydi. Bağımsız milisler, silahlı gruplar ve yerel savaş ağları tarafından yönetilen bu bölge, devlet otoritesinin neredeyse hiç bulunmadığı tam anlamıyla kanunsuz bir coğrafyaydı. Eroinin eski gücünü kaybetmesine rağmen Altın Üçgen hala gelişmiş laboratuvarlara, oturmuş kaçakçılık kültürüne ve uluslararası bağlantılara sahipti. TSE için burası sentetik üretimi dev boyutlarda yürütmek için mükemmel bir yerdi. Üstelik hapishanedeki dostu Lee Chung-chak sayesinde bölgeden çıkan ürünlerin güvenli rotalarla dünyaya taşınması için gerekli lojistik ağ çoktan hazırdı. Ve böylece tse Chilop yalnızca üretimi değil dağıtımı da kontrol eden, düşük maliyetli, yüksek hacimli ve neredeyse durdurulamaz bir sentetik madde imparatorluğunun temellerini atmış oldu. Tse Chilop Çin'e taşındıktan sonra uyuşturucu pazarındaki bağlantılarını kullanarak dünyanın en güçlü ve sofistike uyuşturucu örgütlerinden birini kurdu. Örgütün adı Semgor, yani Kantonca'da 3 numaralı kardeş anlamına geliyor ve dünya genelinde ise The Company olarak biliniyor. TSE kısa bir süre içinde örgütün tepesine geçerek CEO konumuna yerleşti. Örgütün ilk günlerinde en iyi yaptığı şeyi yaptı. İnsanları bir araya getirdi ve sorunları çözdü. Hong Kong ve Macao'nun 3 büyük grubu olan 14K, Sanon ve Wo Sin Wu aşırı şiddetleriyle bilinen devasa örgütlerdi ve genellikle birbirleriyle savaş halindeydiler. TSE bu rakip grupları uyuşturucu ticaretinde işbirliği yapacak şekilde bir araya getirmeyi başardı. Hatta Tayvan'dan Big Circle Boys ve Bamboo Union ile Avustralya'dan motorcu çetelerini de kattı. Bu çetelerin ve grupların tek bir çatı altında birleşmesi o zamana kadar görülmemiş bir şeydi ve geniş bir kaynak ağı ile pazar kapasitesi oluşturdu. Diğer uyuşturucu baronlarının aksine TSE ürünlerini miktarı arttırmak için sulandırmak yerine kalite ve saflığı önceliklendirdi. Bu kalite kontrolü onun işine büyük fayda sağladı. Yüksek kaliteli maddeleri müşteriler arasında güven oluşturdu ve sadık bir müşteri tabanı oluşturdu. Kullanıcılar ürünün tutarlılığı ve saflığı nedeniyle TSE'nin mallarını tercih ediyordu. Üstün kalite TSE'nin ürünlerinden daha yüksek fiyat almasını sağladı ve aynı zamanda üretim ekipmanlarını iyileştirmesine olanak verdi. Zamanla kaliteye olan itibar neredeyse bir pazarlama aracı haline geldi. TSE'nin uyuşturucuları dünya çapında tanınıyor ve aranıyordu.
Örgütün CEO'su olarak dünyayı kapsayan gelişmiş bir lojistik ağı kurarak uyuşturucu dağıtımında devrim yarattı. Ürünler gemiler, uçaklar ve kamyonlarla hızlı ve gizli bir şekilde taşınıyordu. Ve şirketin iş planındaki en dikkat çekici özelliklerden biri teslimat garantisiydi. Bu uyuşturucu dünyasında daha önce hiç görülmemişti. Bir sevkiyat yetkililer tarafından ele geçirilirse TSE bunu alıcıya ek ücret ödemeden yeniden gönderiyordu. Bu güven müşterilerin ürünlerini mutlaka alacaklarını bilmelerini sağlıyordu ve riskin yüksek olduğu bir işte büyük bir avantaj sağlıyordu. Sentetik uyuşturucuların düşük üretim maliyetleri TSE'ye bu garantiyi verirken karını etkilemiyordu. Örneğin 1 kilo metamfetamin üretmek 4000 dolara mal olurken sokakta 200 bin dolara satılabiliyordu. TSE'nin iş modeli yalnızca bir sevkiyatın 15'inden birinin ulaşmasıyla maliyetleri karşılamasına dayanıyordu. Yani kalan her sevkiyat saf kar demekti. Kendisi bu talebi karşılamak için tarihin en etkileyici uyuşturucu üretim tesislerinden birini kurdu. Dağıtım ağı tam anlamıyla küreseldi. Başlıca pazarlar arasında Avustralya, Japonya ve Güneydoğu Asya ülkeleri vardı. TSE gençlik yıllarında Kanada'da kullandığı stratejiyi yeniden uygulayarak dünya çapında güçlü suç aileleri ve çetelerle ittifaklar kurdu. Normal şirketlerde gördüğünüz iş fikirlerini uyuşturucu dünyasına uygulamıştı ve bu suç dünyasında alışılmadık bir durumdu. Bu profesyonellik dünya çapındaki yetkililerin onu yakalamasını zorlaştırıyordu. Yerel polisler genellikle dağınık ve beceriksiz çeteleri tanıyordu. Yani TSE'nin profesyonel ve sofistike operasyonları neredeyse hiç fark edilmiyordu. Gerçek şirketleri kamuflaj olarak kullanmak yetkililerin gerçekte ne olduğunu görmesini iyice zorlaştırıyordu. TSE kısa süre içinde çok sayıda meşru ithalat ve ihracat şirketi kurarak veya satın alarak uyuşturucuları bu şirketlerin sevkiyatlarına gizledi. Onun imza yöntemlerinden biri uyuşturucuyu paketlenmiş dökme yeşil çay içinde saklamaktı. Her paket yaklaşık 1 kilo metamfetamin içeriyordu ve meşru görünen sevkiyatlar kontrollerden geçme ihtimalini fazlasıyla azaltıyordu. Bütün bunlar oldukça etkileyiciydi evet, ama asıl çarpıcı olan şirketin iletişim güvenliğindeki teknoloji kullanımıydı. Şifreleme yazılımları sayesinde mesajlar, aramalar ve e-postalar yalnızca doğru kişiler tarafından okunabiliyordu. Kodlu mesajlar yakalansa bile gerçek içeriğin anlaşılmasını imkansız hale getiriyordu. tse Chilop teknolojiyi sadece iletişimde değil, operasyonun her alanında kullanıyordu. GPS ve uydu takibiyle sevkiyatların konumunu anlık olarak izliyor ve gerekirse rotaları hızla değiştiriyordu. Siber güvenlik önlemleri hack ve kolluk kuvveti sızmalarına karşı üst düzeydi ve TSE paravan şirketler ve kumar sistemleri aracılığıyla kara para aklamada da uzmanlaştı. Kumarhaneler, junket operatörleri ve dijital varlıklar üzerinden büyük miktarda parayı dünya genelinde anonim şekilde taşımayı başardı. Ve son olarak kripto para ve NFT gibi dijital varlıkları kullanarak milyarlarca doları başarıyla akladı. tse Chilop uyuşturucu dünyasında ikinci kez devrim yaratmıştı.
2010'ların sonlarına gelindiğinde The Company 90 milyar dolarlık Asya pazarının %40 ila %70'ini elinde tutuyordu. TSE'yi yakalamak için 20'den fazla güvenlik kurumu birlikte çalışmak zorundaydı. Bu dev operasyonun kilit noktası Kasım 2016'da Sai Jenza'nın tutuklanmasıydı. Jenza'nın iki telefonunda bulunan kritik bilgiler yetkililere bu devasa örgütün arkasında gerçekten kimin olduğunu ortaya çıkarmıştı. Tse Chi Lop artık uluslararası bir tehdit olarak görülüyor ve onu adalete teslim etmek için devasa koordineli bir operasyon başlatılıyordu. Operasyon Kungur Avustralya Federal Polisi liderliğinde ABD, DEA ve Güneydoğu Asya yetkililerinin desteğiyle yürütüldü. Amaçları TSE'nin tedarik zincirlerini gözetim, dinleme ve baskınlarla çözmekti. Aynı zamanda Kanada Kraliyet Atlı Polisi'nin yürüttüğü Brisa projesi Kanada'daki iş faaliyetlerini durdurmaya odaklandı. Tüm bu operasyonlar dünya çapında eş zamanlı yürütülürken alt düzey örgüt üyelerinin tutuklanmaları sayesinde büyük miktarda bilgi toplandı. Bu bilgiler hafif ceza karşılığı paylaşılıyor ve uluslararası anti uyuşturucu birimlerine iletiliyordu. Elde edilen bilgiler sayısız tutuklamaya ve uyuşturuculara el koymalarına yol açtı. The Company uluslararası ölçekte sarsıldı ve panik yaşandı. Avustralya polisi Interpol'i harekete geçirerek tse Chi lop için uluslararası tutuklama emri çıkardı. İsmi artık dünya çapında biliniyordu. TSE son bağlantılarını kullanarak Tayvan'a kaçmayı denedi. Ancak uluslararası baskı Tayvan hükümetinin onu sınır dışı etmesine yol açtı. Böylece güvenli bir yer umuduyla Kanada'ya kaçtı. Ne kadar gizlenmeye çalışsa da yetkililer ona adım adım yaklaşıyordu. Tarihler 2021 yılının Ocak ayını gösterdiğinde Amsterdam Schiphol Havalimanı'nda Hollanda yetkilileri TSE'yi Kanada'ya uçmaya çalışırken yakaladı. Tutuklamanın ardından odak noktası onu Avustralya'ya iade etmek oldu. Çünkü TSE o dönemde Avustralya'da rekor kıran bir metamfetamin salgınına sebep olmuştu. TSE'nin şirketi Avustralya pazarının %70'ini kontrol ediyordu. Yani ülke çapında ciddi sağlık ve güvenlik sorunları ortaya çıkmıştı. Yetkililer onu bu felaketteki rolü nedeniyle hesap vermeye zorlamakta kararlıydı. Avustralya'ya getirildiğinde uyuşturucu ticareti, kara para aklama, komplo, rüşvet ve daha birçok suçtan yargılanmakla karşı karşıya kaldı. 2021 yılında tutuklanması The Company örgütü üzerinde anında ve büyük etki yarattı. Alt düzey liderler işin devamını sağlamaya çalışsa da stratejik bir vizyonun yokluğu örgüte ciddi darbe vurdu. The Company'nin çöküşü küresel uyuşturucu tedariğini de sarstı. Örgütün daha önce sağladığı düzen kaotik bir pazarda ortadan kalktı ve diğer suç grupları boşluğu doldurmaya çalışırken şiddet ve karmaşa arttı. Ancak buna rağmen sentetik uyuşturucu ticareti varlığını sürdürmeye devam etti. Kaç uyuşturucu baronu yakalansa veya kaç sevkiyata el konulsa da her zaman yeni kişiler ortaya çıkıyordu. Tse Chi lop farklı on yıllarda ve kıtalarda tarihin en büyük iki uyuşturucu ağını yönetmişti. Bıraktığı miras operasyonlarının ne kadar güçlü ve etkili olduğunu, tarihin en profesyonel suç işlerinden birini oluşturduğunu gösteriyor. Tse Chilop'un faaliyetleri halk sağlığı üzerinde büyük etki yaratmış ve yetkilileri tarihin en büyük insan avlarından birini başlatmaya zorlamıştı.
O bir bakıma gerçek hayatın Walter White'ıydı. Yani bambaşka bir suç dahisiydi.
For years, one name drifted through the shadows of the Asia-Pacific underworld, Tse Chi Lop. A central target of global investigations, he became one of the most closely watched figures in modern organized crime. Then, the clock ran out. Months of surveillance, alliances forged in silence, and cross-continent cooperation finally pushed open the door to the darkness. And for the first time, the curtain was lifted completely. But this is only the close of one chapter. The fight against crime does not end, and it will not end. Because no matter how vast the darkness grows, the light of justice always finds its way back to the heart of the truth.